Güne başladığımız andan itibaren her solukta, her detayda, her adımda, her tadımda. Gerçekçi dokunuşlar istemez miyiz? Tercihlerimizi cesurdan, göz alıcıdan, güzelden, şık olandan yana kullanırken yanımızda hep o özgüven yok mudur? Mutluluğu, sevgiyi, güzelliği, mükemmelliği, zerafeti ve uyumu küçük ama hayati dokunuşlarla başaramaz mıyız? Hayat dokunmak değil mi bazen? Evmoda doğallığı, özgünlüğü, şıklığı ve özgüveni evinize taşıyor. Zarif ve göz alıcı tasarımlarla, renkli ve keyifli aksesuarlarla ve evinizde gerçekçi dokunuşlarla. Günün her saatini ve her anını sizin için özel anlar haline getiriyor. Zevklerinize ve sevdiklerinize dokunabilin diye. Evmoda. Aklında ne varsa.